Ufak ufak çık.
İsmim Yılmaz Tunç, Müslüm Baba Çay Evi'nin sahibiyim. Bugün de burada baba dostlarıyla buluştuk. Her hafta geldiğimiz gibi her hafta pazar günü buraya geliyoruz. Biz buranın müdavimlerindeniz. Ve bugün o yüreği güzel dostlarımıza hizmet ediyoruz. Bundan da onur duyuyoruz. Vallahi o bizim kalbimizde hiçbir zaman ölmedi, ölmeyecek. Yaşamaya ve yaşatmaya elimizden geldiği kadar çaba sarf edeceğiz. Unutmayacağız, unutturmayacağız asla. O konuya hiç girmiyorum. Neden? Müslüm Baba tektir ve eşi benzeri asla yoktur. Tamam, çevremde söylüyor olabilirler ama bu insanların bize gösterdiği o nezaketten dolayıdır. Ama Müslüm Baba tektir ve yeryüzünde eşi benzeri bulunmazdır. Alemin baba dediği tek adamdır. Muhterem anneden kendinden birebir, muhterem annemizin kendinden birebir izin alarak açtım ben. Kendisi Allah razı olsun bizlere vermiştir. O da neden? Onun o gönül güzelliğindendir. Gönlü güzel bir annemizdi. Bize yüreğini açtı, kalbini açtı. Bizi burada görüyordu evlatlarını. Evlatları her hafta kabre geliyordu. Biz de gelip giderken anne dedik böyle bir çay ocağı açalım. Müslüm babamızın ismi ömrü billahi yaşasın. Cenab-ı Allah da bana ömür verdiği sürece ismini mekanında yaşatacağım. Biz bir aileyiz. Köklü bir aileyiz. Her ilde, her köyde, her kasabada bizim yurt dışında dahi kardeşlerimiz var. Kopmaz, ayrılmaz bir bütünlüğümüz vardır. Biz çok büyük bir aileyiz. Çok büyük bir kitleyiz. Her şeyden önce nereye giderseniz gidin, nerede kalırsanız kalın, sokakta kalsanız size Müslüm Baba dostu yardım eder. Size bir ekmeği o verir.
Adım Muhammed Ençalar. İstanbul'da yaşıyorum, Üsküdar'dayım. Taksicilik yapıyorum.
Müslüm Baba sevgisi anlatılmaz, yaşanır. Çok seviyoruz, evet. Tek sevgimiz bu, aşkımız bu. Onunla büyüdük. Ölene kadar da yaşatacağız. Tek amacımız babayı yaşatabilmek. Bu soğuk günde buradayız. Her sene de geliyoruz. Kalbimizde ölene kadar yaşatacağız. Arabamızı yaptık. Telefonumuzda, kalbimizde, her yerimizde Müslüm Baba. Müslüm sevgisi anlatılmaz, yaşanır. Bunu yaşayan bilir. Tekrardan mekanı cennet olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. İnşallah öbür tarafta da görmeyi nasip eder. Seviyoruz. Tek sevgimiz bu. Diyecek bir şey yok. Üzgünüz tabii ki her zamanki gibi.
Benim ismim Emrah. Ankara'dan geliyorum. Ben Müslüm Baba sevgimi size sözleri Cemal Safi'ye ait olan babanın yorumladığı iki tane dörtlükle aktarmaya çalışayım. Benden uzak olsun Ersin Murad'a, dilerim sultanlar çıksın bahtına. Layık olmadığı gönül tahtına, kurulsa ne yazar, kurulmasa ne.
Cidden bakma ölüye diriye saygısı. Bunlarla akraba olacak belki.
Yok, niye Ahmet abi?
Yusuf gel şeye gidelim. Kadraja gidelim. Kadraj.